Evet, cümleten selamünaleyküm. Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Mobile Legends'ta yenilikler biter mi? Tabii ki de bitmez. Bir dünya yine yenilik gelmiş. Saint Seiya test serverına düşmüş. All-Star'a bir tane yeni etkinlik geldi. Epic kostüm ücretsiz bir biçimde alabileceğiz. Nice. Bedava Fatcat kostümleri alabileceğiz. Tarihlerinden bahsedeceğiz. Bu arada Obsidia karakterinin skin ikonları çıkmış, onlara bakacağız. Jawhead bir tane etkinliği gelmiş. Normalde bu Lesley'in bu kostümünü almıştık. Çok uygun bir maliyete. O tarzda bir etkinlik, onu inceleyeceğiz. Sonra yama notları var. O yama notları kısmına bakacağız ve son olarak da Angela'nın Starlight mağazasında bir değişikliği var. Ondan bahsedeceğim. Bomba gibi bir değişiklik. Hadi o zaman artık videoya geçelim. Tabii ki de dostum geçmeden önce standarttır artık. Lütfen aşağıdan bir abone olmayı, like atmayı, bir de özellikle ama özellikle video hype'lamayı lütfen unutma. Evet, ilk olarak bir çıtır yeniliklerden hızlıca bir başlayayım. Görmüş olduğunuz gibi Fatcat serisi kostümler ücretsiz bir biçimde verilecek. Cidden çok güzel bir etkinlik. Bu direkten Silvana'nın, Lesley ve Julian'ın kostümleri bedavaya alabileceğiz. Tarihler zaten aşağıda belirtilmiş. Onun içerisinde siz de ekstra olarak inceleyebilirsiniz. 6. ayın 11'inde Silvana ücretsiz bir biçimde verilecek. 7. ayın 4'ünde Lesley ücretsiz bir biçimde verilecek. 8. ayın 6'sında da Julian'ın kostümünü ücretsiz bir biçimde alabileceğiz. Tabii ki de Moonton tamamen bizden belli başlı görevler isteyecektir. O görevleri tamamladığımızda muhtemelen bu 3 kostümün 3'ünü de ücretsiz bir biçimde alabileceğiz. Tam bir bayram şekeri oldu bizim için. Teşekkürler Moonton. Hemen gelelim ikinci çıtır yeniliğimize. Obsidia karakterinin skill ikonları yayınlandı. Görmüş olduğunuz gibi skill ikonları da bayağı karanlık bir tema. Daha öncelerden zaten karakterin görünüşünü shorts olarak paylaşmıştım. Videoda paylaşmıştım. Oradan izleyebilirsiniz. İzlerken de lütfen bir like atmayı da unutmayınız. Evet, şimdi gelelim üçüncü çıtır yeniliğimize. All-Star etkinliğinde görmüş olduğunuz gibi bir tane epik kostümü ücretsiz bir biçimde alabileceğiz. Tabii ki de sadece epik kostümler değil. Burada temel, spesyal, düz kostümler de bulunmakta. Artık burada şansınıza değil sabrınıza kalmış bir şey. Hemen şu artı tarafına bakalım. Görmüş olduğunuz gibi burada bazı görevler var. 1 maç at, 3 maç at, toplam 15 maç at, 15 maç kazan, 20 maç kazan gibi türlü türlü görevler var. Buralardan biletleri kazanıyorsunuz. Benim şu anda bir tane biletim var. Ve buradan çevirme yapabiliyorsunuz. İlk böyle çevirmemiz görmüş olduğunuz gibi ücretsiz. İkinci çevirmemiz bir tane bilet harcamamız gerekiyor. Buralardan hemen bu seçtiği tarafa epik kostüm getiriyorsunuz ve buradan seç diyorsunuz. Buradaki seçilmiş taraf buraya geliyor ve görmüş olduğunuz gibi 6. ayın 19'unda buradan bu kostümü ücretsiz bir biçimde alabiliyorsunuz. Moonton'a yine tekrardan teşekkürler. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel kostümler var bu arada. Blazing serisinden, Saber serisinden, Dragon Tamer serisinden, Epic kostümler arasından, Venom kostümler arasından gayet güzel kostümler var. Tahminen buradan hepimiz çok güzel kostümler alacağımızı düşünüyorum. Neticede buradan görevleri yapıp tek yapmamız gereken çevirme yapmak. Genelde çevirme yaptığımızda tahminen bizde olmayan güzel bir epik kostüm alabileceğimizi düşünüyorum bu etkinlikten.
Görmüş olduğunuz gibi yeni skin tagları geldi. Bunlar aşağıdaki iki tanesi All-Star'la alakalı muhtemelen. Sağ üst köşedeki ise bu Aldous karakterine yeni bir tane kostüm geliyordu. Onun tahminen bu skin ikonu olarak gözüküyor. Şimdi gelelim bir sonraki yeniliğimize, Jawhead'ın All-Star kostümünü görmüş olduğunuz gibi çok uygun miktarlara alabileceğiz. İlk başta bu etkinlik diğerlerinden biraz farklı. Ücretsiz bir biçimde zaten All-Star puanları veriyor. İkinci paketimiz 349 elmas. Üçüncü paketimiz 599 elmas. Zaten satın al dediğimizde şöyle direkten bize paketleri gösteriyor. 349 elmasa kostümü, hareketini, emojisini ve bununla beraber All-Star puanları alabiliyoruz. 599'luk tarafı alırsak tek farkı buradaki renklendirmesi oluyor. Bu arada bu kostümlerin renklendirmelerini şu anda almazsanız uzayan zamanlarda neredeyse çoğu zaman gelmiyor, haberiniz olsun. Yani alınabilir mi alınamaz mı tabii ki de size kalmış bir şey ama 349 elmasa böyle güzel bir kostüm alınır. En azından şuradaki paketi değerlendirmek lazım. Soru işareti kısmını göstereyim. Burada ben pek böyle yararlı bir şey görmeden tek tek okumayayım. Merak edenler varsa durdurup ekstra olarak bakabilirler. Gelelim bir sonraki önemli haberimize. Tahminen bu habere hepiniz sevineceksinizdir. Neden mi? Angela'nın yıllık kostümü daha öncelerde bildiğiniz gibi tanıtmıştık. Çok pahalıya mal oluyordu. Şu şekilde 100 parçalık bir paketi vardı ve çıkartması cidden çok zordu. Moonton tahminen bunun tarafında çok fazla şikayet aldı ve bunun sonucunda görmüş olduğunuz gibi artık 5000 parçaya direkten Angela'nın yıllık Starlight kostümünü alabileceğiz. Gayet güzel çerçeve emojisi ve burada olacak. Bununla ilgili bir tane daha haberim var. Kagura'nın ve Lesley'in kostümleri Starlight mağazasından kaldırılmayacak, haberiniz olsun. Zaten az sonra yama notlarında da bundan bahsetmiş. Onu da yine aynı şekilde bakacağız. Mağazada görmüş olduğunuz gibi diğer tüm çerçeveler, kostümler hepsi aynı şekilde durmakta. Teşekkürler Moonton, tahminen çok fazla şikayet aldığı için bunu yine aynı 5000 parça dönüştürdü. Diğer Starlight kostümlerde de olduğu gibi bunda da yine 5000 parçaya alabileceğiz. Nice. Şimdi gelelim yama notlarına şöyle bir hızlıca bakmaya. Angela'mızda nerf var, Baxia'mızda nerf var, Zetian'da buff var, Selena'da buff var, Uranüs'te bir düzenleme getirmişler, Jawhead'da buff var, kimi de buff var, kimi zaten hayvan gibi de ne buff onu da bilmiyorum ya. Arlot'ta nerf var, Esmeralda'da buff var. Yine ilginç bir buff, bence gelmemesi lazım. Lucas'ta nerf var, Kadita'da buff var, Paqueta'da bir düzenleme getirmişler. Bu savaş alanı düzenlemelerine bakalım birazcık da. Starlium tırpanında birazcık buff getirmişler. Savaş alanı efektleri var, sistem düzenlemeleri var. Rising Open'la ilgili bazı düzenlemeler getirmişler. Rising Open'da artık yedek oyuncu gelsin da. Bununla beraber koleksiyon sisteminde düzenlemeler var. Bu kahraman koleksiyonu ile ilgili birazcık düzenleme var.
Squat demiş, onun anlama geldiğini bilmiyorum. Az sonra Türkçeleştiririz. Aşağı doğru indiğimizde bazı düzenlemeler yapılmış ve en aşağıda da görmüş olduğunuz gibi daha demin Starlight mağaza ile ilgili düzenlemeler vardı. Onları zaten Starlight mağazadan baktık. Şimdi gelelim yama notlarının İngilizcelerine baktık. Artık hepsini Türkçeleştirip birazcık inceleme vakti. Bunların hepsini tek tek Türkçeleştirip okumak yerine bunları kısa bir video halinde sizlere Türkçeleştirilmiş bir biçimde sunayım. Videoyu boşu boşuna Gılgamış Destanı gibi uzatmaya gerek yok. Evet, şimdi gelelim bir sonraki yeniliğimiz olan Saint Seiya etkinliğine bakma. Geçen yılki değil, 2 yıl önceki etkinlik. Çünkü 2 yıl önce geldi bu etkinlik. 2 yıl önceki etkinliğin arayüzüyle muhtemelen bu seneki etkinliğin arayüzü birebir aynı olacak gibi. Geçen yılki premium tedariklerine toplamda 250 elmas yükleme ve 250 elmas harcamaya 14 tane bilet vermişti. Muhtemelen bu senede aynısı olacaktır diye düşünüyorum. Genelde etkinlik arayüzleri bu sene fix aynı gibi geliyor. Neticede biliyorsunuz Aspirant'ın bu LS ve Change'in arayüzü de aynı gelmişti. Benzeri olacaktır muhtemelen. Ne zaman geleceği bu arada tam olarak bu etkinliğin belli değil. Yakında bunun da tarihi çıkar büyük ihtimalle. Saint Seiya etkinliğinin en güzel yanlarından da bir tanesi buydu. Görmüş olduğunuz gibi burada ücretsiz biletler ve özellikle şuradaki Badank'ın kostümünü Ücretsiz bir biçimde alabiliyorduk ve 500 elmas yüklemeden. Yani 0 elmasla direkten bu kostümü alabiliyorduk. Veya ilk 10 çekilişte direkten Badang'ın bu kostümünü veriyordu. 2 yıl önce, şu anda da büyük ihtimal yine bu etkinlik arayüzü getirildi. Yine ilk 10 çekilişte muhtemelen Badang'ın bu kostümünü alabiliriz. Saint Seiya etkinliğine gelen diğer bir etkinlik görmüş olduğunuz gibi burada bir doğuş animasyonu var. Bu da gayet güzel bir animasyon, almanızı tavsiye ederim. Neticede bedava ve güzel efektleri bulunmakta. Gelelim şimdi bir geçen 2 yıl önceki etkinlik arayüzüne bakmaya. Görmüş olduğunuz gibi ilk 10 çekilişte Pegasus kostümü bedava Badang'ın. İsterseniz etkinlikten bedavaya alıyorsunuz elmas yüklemeden. İsterseniz de buradan gelip ilk 10 çekilişi vurup kostümü alabiliyorsunuz. Görev yapmayanlar için direkten ilk 10 çekilişte, görevleri yaparım diyenler için de bedavaya alabiliyorsunuz. Tercih sizin. 2 yıl önceki etkinlik mağazasında her biri 1200 parçaya satılıyordu. Bu Saint Seiya kostümlerin altın varaklı olanları, zaten gri olanı bedavaya veriliyordu ve bununla beraber çok güzel bir üste dönüş efekti var. Onu da göstereceğim. Gelelim çekiliş ödüllerine. Çekiliş ödüllerinde 15 tane de çark iksiri veriliyordu. 30 tane de bir bilet, 50 de 2 tane çark iksiri, 70'de 2 tane çark iksiri ve %2 tane bilet veriyordu. 2 yıl önceki Saint Seiya etkinliğinde promosyon elmaslarda vardı. Bu etkinlikte var mı yok mu tam olarak belli değil maalesef, getirirler inşallah. Bizim için açıkçası sarı elmaslar bayağı kerli oluyor. Ve gelelim son olarak da üsse dönüş efektine bakmaya. Görmüş olduğunuz gibi Saint Seiya'daki üsse dönüş efekti bayağı güzel. Bu videoda zaten benim 2 yıl önce çekmiş olduğum Saint Seiya etkinliğiydi. 2 yıl önce böyle gelmişti. Bakalım şu anda Saint Seiya etkinliği test serverına nasıl gelmiş. Test serverındaki Saint Seiya etkinliğinde görmüş olduğunuz gibi geçen seneye nazaran bu sefer yazıyla belirtmişler. İlk 10 çekilişte Badang'ın Pegasus Seiya kostümü bedava diyor. Onun haricinde öyle ahım şahım değişen bir şey yok. Kurallar kısmına bakacak olursak ilk 10 çekilişte %50 indirim var. Bunu severiz. Ve bununla beraber bizim en uygunu alma şeklimiz nedir zaten? Günlük %50 indirimler. Bu da aynı şekilde bu etkinlikte var. Gayet güzel. Bu arada eğer sizdeki Saint Seiya kostümleri, parçaları falan varsa dönüşeceği rozetler 30 rozet eşittir bir tane bilet. Her zamanki etkinliklerdeki standart kurallar. Ve gelelim son olarak da çıkma oranlarına bakmaya. Görmüş olduğunuz gibi Saint Seiya'nın çıkma ihtimali %0.12, baya baya düşük. Üste ışınlanma efektinin %0.5, o anka kuşu tahminen o. Animasyon efekti %2, öldürme bildirimi %2, avatar çerçevesi %2.5, zafer rozeti de %92.88 olarak gözüküyor. Zafer rozetleri de zaten direkten bu kostüm parçaları oluyor. 1200 parçaya bir tane Saint Seiya kostümü alınabiliyor.
Çekiliş ödülleri de geçen senekiyle görmüş olduğunuz gibi neredeyse aynı gözüküyor. 15 çekilişte bu geldiğinde muhtemelen burada büyülü çark iksirleri olacaktır. Bununla beraber 30 çekilişte 1 bilet, 50 çekilişte burada da yine bence şafak kristali yerine büyülü çark iksiri olacaktır 2 tane. 70 çekilişte 5 bilet, 100 çekilişte 5 bilet olarak gözüküyor şu anlık çekiliş ödüllerinde. Tabii ki de bu orijinal server'a geldiğinde farklılık da gösterebilir. Premium tedarik tarihlerine baktığımızda 7. ayda getirilecek olarak gözüküyor. Bu etkinlik 7. ayın 25'i ile 7. ayın 29'unda Part 1, 8. ayın 1 ile 8. ayın 5'inde de Premium Part 2 gözüküyor. Bu biletler genelde bu etkinlikte bayağı az. Yani genelde Saint Seiya etkinliği birazcık pahalı etkinliklerden bir tanesi. Benim tavsiyem ilk onda Pegasus'u alıp çıkmanız. Premium tedariklerle de bir ihtimal kostümlerden bir tanesini çıkarma ihtimalini değerlendirmek olurdu. Yoksa 1200 parça biriktirmek için tahminen günlük çekilişlerin hepsine hiç aksatmadan etkinliklerin hepsinin tamamını yapmanız ve Premium Part 1 ve Premium Part 2 yapmanız gerekiyor. Onda muhtemelen fiyatı bayağı tuzluya patlayacaktır, haberiniz olsun. Etkinliğin ödül havuzuna bakacak olursak seçkin tarafında Saint Seiya kostümleri var. Lüks tarafında da şu anda sadece Badank'ın Pegasus'u bulunmakta. Ve eşyalar kısmına da diğer bu emojileri falan koymuşlar. Bu arada görmüş olduğunuz gibi Saint Seiya avatar çerçevesi acayip güzel gözüküyor. Tabii ki de üste ışınlanma efekti daha demin göstermiştim ama şu anda da görmüş olduğunuz gibi bayağı güzel. Animasyon efektleri gayet güzel. Öldürme efektleri de gayet güzel. Efektif açıdan da yine çok güzel etkinliklerden bir tanesi. Özellikle de çerçeve tarafını ben bu etkinliğin acayip derecede beğendim. Bakalım inşallah bu sene geldiğinde birazcık daha olsa inşallah uyguna alabiliriz. Bilet sayılarında Mobile Legends inşallah artış yapar. Çünkü 2 yıl önce geldiğinde açıkçası biletleri bayağı azdı. Etkinliklerden toplayabiliyorduk ama yine de az geliyordu. Tuzlu etkinliklerden bir tanesi, hatırlatayım. Aspirantlar çok daha ucuza denk geliyor Saint Seiya etkinliğinden. Evet, getirilmesi planlanan kostümler, etkinlikler, yenilikler, güncellemeler de bu şekildeydi. Yenilikler hakkındaki yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayınız. Ve dostum en önemlisi bir like atmayı, bir abone olmayı, bir de videoyu hype'lamayı lütfen unutma. Desteklerin çok ama çok önemli. Kendine dikkat eyle. Allah'a emanetsin. Sayonara.